Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta tek hesaplaşmadaki haritada üç tane maç atacağız sizlerle birlikte. İlk maçımız başlıyor arkadaşlar. İnşallah oyuncu bulacak. Oyuncu buldu şu an. Evet, girdi şu an. Bakalım hangi karakterler var. Hmm. Evet. Bunu kır hemen. Ortaya gitmemiz lazım. Hemen ortaya gitmemiz lazım. Çok lazım bize ya. Çok hasar, çok az hasar. Evet, şöyle buraya geldik derken. Evet, bunu da aldık. Bu bizi öldürür. Öldürdü, evet arkadaşlar. Kolsuzluğum tuttu ve öldük. İlk maç beşinci sırada bitirdik. Hemen Hemen ikinci maça geçelim. Hiç mola vermeden. Evet. İnşallah bulacak oyuncu. Bir azalıyor, bir artıyor. Evet, buldu. Gene aynı yerde doğarsak taktiği öğrendik artık. Şu karakter çok sıkıntı ya. Neydi onun ismi? Battle Pass'teki. Brawl Pass'teki. Buraya geldik de. Yani bu, bu hayır. Bu buraya gelmesin işte ya. Karaktere bak, üç tane öldürüyor beni ya. Bu ne ya? Ben onu üç mermi atıyorum. Gıdıklıyorum sanki adamı. O beni üç mermi öldürüyor. Brawl Stars da pay to win oldu artık arkadaşlar. Paramız yok. <laughs> Kazanamıyoruz. Evet. Hemen ikinci maça geçelim bakalım. Ondan buldu. Gene başlıyor. Gene yenileceğiz. Evet. Her maçta da gelmez aynı karakter. Hiç uğraşamayacağım size. Ben kaç.
Ortaya gelirse ben direkt yok. Kaçtık. Oh çok şükür. Gene niye ortaya geliyor ki? Kaçtı. Gelme gelme gelme. Hop. Hayır, bu adamın odaya geldik. Aldık. Beş yükümüz oldu. Hemen bir kişi kaldı. Hayır hayır hayır. Hemen ortaya gitmem lazım ya. Hemen ortaya gidelim. Öldürecek bizi muhtemelen. Evet. En azından ikinci olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.